Selamünaleyküm. Ayak Ayasofya'nın şu anda iç kısmındaki şöyle bayanların olduğu bölüm ve şurası İnşallah Ayasofya'yı içerine gösterir şekilde herkes ilk heyecanı yaşıyor şu anda. İkindi vakti girdik. Allah nasip ederse namazımızı eda edeceğiz. Şu anda hem çekim yapıyoruz ki tekrar bir daha mecbur kalmayalım diye bir nevi e, seccademizi koyup namazımızı eda edeceğiz. Allah nasip ederse. Şimdi şöyle yukarılarda çekelim ki Allah nasip ederse bunun bir hatıra olarak şey yapacağız. Evet, Peygamberimizin doğumundan önce otuz otuz küsur sene önce yapılmış bir Mabet, mabet Justinianus e, tarafından, o zamanki bir Müslüman diyelim artık, yani bir hükümdar tarafından İsa Aleyhisselam'a inanan bir hükümdarın, Melik'in yaptırdığı şu anda kilise hüviyetinin Fatih'in şeyiyle, fethiyle elhamdülillah karşıda görüyorsunuz mihrap, minber şeklinde devam ediyor Allah'ın izniyle. Biz de şimdi
Konuş böyle konuş. Peki de şu anda Ayasofya'dayız. Namaz kılacağız inşallah. Namaz kılacağız inşallah. Allah-u Teala inşallah namazımızı kılacağız.
evet, şu anda görevliler şey yapıyor, safı ayarlıyor.
Allah-u Teala açanlardan razı olsun.
İnşallah
Şu anda Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerindeyiz.
biz de şöyle geriye gösterelim.
İnşallah memnun kalmıştır inşallah. Allah-u Teala açanlardan razı olsun inşallah.
Elhamdülillah.
Teşekkür olsun, Allah razı olsun inşallah.
İkinci namazı için şu anda namaza seccademizi sereceğiz İnşallah.
Çok mu mutlusun canım?
Şu anda e, seyyar seccadeleri seriyoruz.
Hamza, şu anda sen, sen çok mu mutlusun canım? Mutlusun değil mi?
Devam ediyor. Seç. Arkaya millet saf oldu.
Mutlu musun Hamza?
Arkada, önde, sağda, hanımlar tarafında, erkekler bölümünde hepsi şu anda elhamdülillah doldu.
Şu anda sen neredesin şu anda? Ayasofya kim fethetti?
Allah kabul etsin diyelim. Yeter bu kadar kafi.
Ayasofya Camii.